Dağda motorlarımızla gezerken çok güzel bir engerek yılanla rast geldik ve boynuzlu. Arkadaşım yakınlaşırsa Murat. <laughs> Yakınlaşmıyor. Desenlerini de görebileceğiz. Boynuzunu çekebiliyor musun? Arkasına şöyle fon yapayım. Boynuzu çekmiş ol. Şu anda saldırmak için o da kendisini hazırlıyor. İnşallah ısırmaz diye tahmin ediyorum ama şu an atılacak. Ama bakalım nereye, kendimi korumaya aldım. Muhtemelen telefona doğru saldıracak. Evet, ağzında bir çöp var, onu çıkarmaya çalışıyor. Hiç rahatsız etmeyeceğim. Buradan yavaşça uzaklaşacağım. Bu kadar yeterli bizim için. 1 Haziran 2024 motorlarımızla gezerken çok güzel boynuzlu bir engerek bize poz verdi. Şu anda saldıracak. Sizin için yakından inceliyoruz. Çok tatlı, çok güzel bir yılan. Şu anda büyük bir risk alıyoruz. Dağdayız. En yakın sağlık merkezine bir hayli uzaktayız ama çok güzel bir boynuzlu engerek yılanı sizler için kayda alıyorum. Şu anda saldırma ihtimali çok yüksek. Sinematik çekim yapıyorum. Sinematik çekim yapıyorum. Görüntü kalitesi bozuluyor. Engerek yılanımızdan en güzel pozlardan biri bu. Burnunun gözüktüğü. Boynuz da diyoruz buna. Boynuzlu engerek ya da burunlu engerek olarak geçiyor. Ben çok çirkin ama çok da yakışıklı bir yılan olarak nitelendiriyorum boynuzlu engerek yılanını. Şöyle az ilerletirsem daha net gözükecek. Merhabalar, Ufuk Ak ben. Bolu'da yaşıyorum. Boş zamanlarımızda geziyoruz, doğadayız, dağdayız. Gördüğümüz farklı vahşi hayvanları, güzel manzaraları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Motorlarımızla gezerken doğada zehirli ve boynuzlu engerek yılanına denk geldik. Burunlu engerek yılanı olarak da geçiyor. Bolu'da yaşadığı çok bilinmiyor. Ben dikkat çekilmesi açısından Bunu sosyal medyada paylaştım. Teşekkürler ilginiz alakanız için. Sosyal medyada bayağı bir izlendi. Türkiye'de aslında 15 çeşit civarında engerek yılanı yaşıyor. Dünya genelinde 34 alt tür olarak da 300'den fazla engerek yılanı var. Daha önce de Bolu'da siyah renkli maskeli engerek yılanına denk gelmiştim. Onu da fotoğrafladım, videoladım. O da mevcut kayıtlarımda var. Instagram hesabımda da birçok farklı hayvan türünü fotoğrafladım Bolu. At Yaylası'nın kuzeyinde ormanlık arazide gezerken önümüze çıktı. Rahatsız etmeden durduk, sevdik, biraz inceledik. Fotoğrafını, videosunu alıp o yoluna biz yolumuza devam ettik.
Öldürme riski var mı bu engerek yılanının soktuğu halde?
Aslında şöyle, Engerek yılanları nadiren insanla karşılaşıyor. Öldürme riski de nadiren oluyor. Fakat nadiren karşılaşıp nadiren ısırılırsanız ölme ihtimaliniz çok yüksek. Hastaneye yetişme ihtimaliniz neredeyse yok. 10 dakika ile 1 saat içerisinde ölme ihtimaliniz var. Ben tedbirli yaklaştım mümkün mertebe. Ama tabii riski de göze aldım. Gayet keyifli, güzel bir karşılaşma oldu. Yaklaşırken şimdi yakalayacağım diye yaklaşıyorum ama yaklaştıktan sonra pek öyle olmuyor. Yani dokunmak, yakalamak çok mümkün değil. İşin ehli olan arkadaşlar belki yaklaşabilir, tutabilir ama ben o riski göze almadım. Sadece uzaktan biraz dokundum ve aslında biraz da onun tepkisini ölçmek için rahatsız ettim diyebilirim. Ama asıl amacım rahatsız etmek değil, sadece bu türün Bolu'da olduğunu belgelendirmek, göstermekti sizlere, sevdiklerinize ve vatandaşlara. Çünkü Bolu'da turizm bir hayli var. Hafta sonları özellikle piknik alanları bayağı yoğun. Çoluklu çocuklu gelen misafirler de oluyor. Dikkat edilmesi gerekiyor. Sonuçta biz onların alanına gidiyoruz. Gördüğümüz yerde zarar vermemek gerekiyor. Yolumuzu değiştirip o alanı terk etmek gerekiyor.